Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Şimdi değirmene geldik. Değirmende Hamiyet ablayla bulgurlarımızı öğüteceğiz. <laughs> Şimdi o sizlere püf noktalarını da söyleyecek. Şimdi biraz bulgurumuz ıslansın diye bekliyoruz. Onu da bu şekilde ıslatıyoruz. Yaklaş, sen anlat.
Hoş geldiniz canım. Şu an bulgurlarımızı ıslıyoruz. Burada dinlendirmeye alıyoruz. Islayıp. Şu an ısladık. Bulgurlarımızı dinlendirme kazanımızda dinlendiriyoruz. 15 dakika dinlendikten sonra öğütmeye hazırlıyoruz. Organik, doğal. Ne diyeyim başka bacım?
<laughs> Bu bizim değirmencimiz arkadaşlar.
Evet.
Sürekli biz buraya geliyoruz. Öncekinde de getirmiştik. Fırsat olmadı çekmek. Şimdi kimse olmayınca dedik hani değirmene gelmişken de bir video çekelim, atalım sizlere.
Doğal, organik bulgurlarımız yemeğe, soframıza hazır olur.
Kısırda,
Satıyoruz da aynı zamanda. Kısırda, köftede, pilavı tereyağıyla mükemmel olur. Daha ne diyeyim bacım?
Söyle sen.
Ne diyeyim bacım?
<laughs> Vallahi üç aşamadan geçiyor. Burada ıslatıyor, oraya alıyoruz, dinleniyor. Oradan da öbür tarafa geçireceğiz.
Evet, burada öğütürüz. Öğütürken de şeyimize devam ederiz. videomuza.
Devam ederiz, evet.
Organik bulgurumuz. Dörde, az olana beşe.
Burada unlar da oluyor arkadaşlar. Buğday, arpa, arpa unu, buğday unu da oluyor. Şöyle hazırlanmış halleri de var. Şöyle. Burada kendisi de bulgurları ince, kalın. Değirmende kendisi de satıyor. Çekiyorum, çekiyorum. Burada kalını. Burada tarhanalık var. İki çeşit tarhanalıklarda. Bunları da kendisi yapıyor. Şöyle bakarsanız değirmende de. Burada da ineklere ezme yapılıyor, kırma yapılıyor. O neyden yapılıyor onu bilmiyorum. Bunlar da kepek. Bulgurların kepekleri bakalım. <laughs> Sen başla başla. Şurada da bizim bulgurlarımız.
Şu anda Bulgurlarımız yukarıya
Burada. Ha? Torbalar tutacağız. Torbaları oraya koyacağız. Temiz torba getirdik ya.
Taze bulgurların kokusu bile bir başka olur. Lezzeti bambaşka olur.
Şunu ellemeyelim. Buna şey açlığı yapalım. Tarhanalığı yaparız.
Telefonu oluyor mu nasıl?
Benden isteyen oluyor da ben satmam diye.
Var var, el yapım var.
He?
Var, el yapım var. Yani isteyen hep
Bak benim karşı komşum alır diyeyim alsın bak.
alsın alsın güzel. Kendime kaynattım. Bu sattım.
Benimki gibi ince olacak Hamiyet abla.
Tamam, pilav çıkartıyor önce.
Aynen.
Hadi gidiyor.
Pilavımız işte. Pilavımız işte ha. Bak bakayım.
Daha bakma dur daha yeni ayarlıyorum. Dur ben
Ayarlasın da Hamiyet abla.
Daha kaldı şu anda.
İyiden de küçük olmasın Hamiyet abla bulgur.
He he.
Yok yok, iyiden küçük olmasın.
Ya öyle mi?
Azıcık daha iyi olsun Hamiyet abla kız.
Az dur biraz.
Karanlık çıkıyor.
Aa.
Hoşuna gidiyor.
Hani?
Güzel.
Kepek o ya.
Ha.
O kepek diyor ya.
İyi olmadı ya.
Hamiyet abla bu ince olsun.
Tamam kalın olsun.
Benimki de bir hafif kalın olsun. Benimki güzeldi.
Açıyorum. Aç aç. Yok, hadi. Çok iyi oldu ya.
Yok kızım, çok iyi oldu.
Ben açalım. Biraz koyayım. Bu ayar iyi, iyi ya. Bu ayar iyi.
Evet arkadaşlar, buradan geliyor.
Bu ayar iyi. Bu ayar iyi.
Yukarı doğru çıkıyor. Ve oradan bulgurlarımız öğütülüyor.
Ben daha iyi bu ayar iyi.
Evet yenge.
Yapılıyor.
<laughs>
Yapılıyor. Öbür tarafta da birisi video çekiyor.
Tutarım, tutarım.
Büyük bir aşamadan geçti. Buraya kalınlar, buraya da inceler geçiyor. Sistem güzel. Bizim değirmen böyle. Buradaki kalın, buradaki ince. Şuraya da kepeğe çıkıyor. Çok fazla şeye de gerek yok yani.
Köpeğini al zaten al.
Alırız ya. Sıkıntı değil. Mustafa geldi mi alır zaten burayı ya.
Evet arkadaşlar, bulgur öğütme bu kadar. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz.
Biz böyle devam ediyoruz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hamiyet ablaya da teşekkür ederiz. O da değirmenini de paylaştı bize de.
Afiyet olsun, güle güle yiyin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Afiyet şeker olsun.
Hoşçakalın.